Şşş! Dayı, bak be, bak be, bak bu Kastamonu pidesi. Oo, Kastamonu pidesi, bunu Kastamonu'da gömme fırında yaparlar. Gömme fırını açacağım bunu, çıkartınca da böyle kuyruk yağıyla bir tev yağlayacağım. Çayla, şuraya gider bunun yanında da. Bak be, şuraya gider bunun yanında şura. Çok güzel şura. Bak be, şşş dayı.
Ya bir yılda şu dürtmesen kolumuzu.
Ee, yiyorsun ama bak şimdi biz seninle bak şey yapalım bak. Bak be, mangal, mangal, benim arabanın arkasına atalım mangalı. Atalım mangalı, doğru. Şey, mangal yapma bak dinliyor musun beni? Şşş, bak be.
Dinleyeyim, dinleyeyim. Dinleyeyim, dürtme bak, dizdim boğazıma. Bir dayı.
Bak şimdi atacağız arabanın arkasına mangal. Doğru İnegöl'e. İnegöl'e bak, kıyma, kı, köftelik kıyma almaya. İnegöl'den, oradan doğru Harran'a. Domates almaya. O domatesi güzeldi. Harran domatesi güzeldi. Harran domatesi, ondan sonra doğru pikniğe. Şey yanına, köftenin yanına domates, piz. Piz be dayı. Şşş, bak be. Bak be. Şşş, şşş.
Dinleyeyim. Dinleyeyim. Sen biliyorsun ama bu yemek işini ha. Ne kadar dedin sen daha önce be? He? Anlayayım bu gırtlak işinden vallahi maşallah. Ağzından bal damlıyor.
Bak şimdi dayı. Oradan domatesi aldık mı? Bak şşş dinle. Doğru Trabzon'a. Trabzon'a ne? Vakfı Kebir'e. Vakfı Kebir'e ek, ekmek. Vakfı Kebir'in ekmek. Pamuk gibi pamuk. Pamuk. Çay gider iyi. Çay iyi gider. Yanına. Şurada gider de. Şurada gider de. Çay daha iyi gider. Şşş. Bak be. Bak.
Yeter. İyi Allah bak kolum be vallahi geri şimdi ha. Ya kendi kaşınıyorsun sen.
Şşş. Pardon. Pardon dayım. Pardon. Bak şimdi oradan aldık mı hepsini? Manavgat'a atlayacağız. Bak, verelim Antalya'ya Manavgat'a ya. Şelale. Pırıl pırıl şelale. Rakı da yanında. Şırıl şırıl. Mis gibi ola. Trabzon ekmeği. İnegöl köftesi. Harran domatesi. Daha ne olsun be. Daha ne olsun dayım. Daha ne olsun.
Sen şekerleştirmeden konuşamıyor musun? He? Bir adam gibi konuşamıyor musun sen? Şimdi sen bu dayının tokatını hak etmedin mi sanıyorsun? Sana buradan kalktığın vakit.
Dayı. Bak be.
Allah.
Ne oluyor ya?
Ne vergisi? Dayı ben al şunu.
Önce He?
Ben sana oturmayayım senin üstüne. Aha. Heh, can çekişi. Aa, bu oluyor, bu oluyor. Bu oluyor, tamam gitti. Oh, oh. Maşallah. Oh, tuti mucize gu u, u, yem ne desem laf değil olmuyor ya. Ya ben çok boşuma yapamıyorum bunu ya.
Tatam. <laughs> Söz verdiğim gibi size vaat ettiğim musiki derslerini vermek üzere geldim kuzum Pertev. Size vereceğim bu musiki dersleri sayesinde gazinoların, tavernaların aranan ismi olacaksınız.
Nihayet geldiniz. Ay hemen başlayalım mı Adnan Bey derse?
Bit tabii ki. Hazır mısınız?
Hazırım ben.
Güzel. Peki kanunun akordu tamam mı?
Tamam efendim.
Atlara yalaktan su içirdiniz mi?
At, içelim efendim.
Çok güzel. Peki zıbırıt tıp mı?
Ha?
Zıt Yeşilçam. <laughs> Rica ederim. Başlayalım tabii ki. Güzel olduğunuz kadar küstahsınız da. Köşkün en kötü odasında kalacaksınız. Kim geldi diyelim, Adnan geldi deyin. Bana baba demeyin. Buyurun.
Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitlerim el alır gider, kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el alır gider.
<laughs> Mükemmel, mükemmel espri yeteneğinizle müzik kabiliyetinizi birbirine yeterince oturtmuşsunuz. Siz bu işi yemiş bitirmişsiniz kuzum Pertev. Derse bile ihtiyacınız yok.
Çok teşekkür ederim adam. Müzikten anlıyor canım adam. Ay adam müzikten anlıyor, anlamasının iş var zaten burada. <laughs>
Bunu hemen kutlamalıyız diye düşünüyorum. Fakat bu elimdeki kadeh benim ne kadar mesut, ne kadar müreffeh olduğumu ifade bile edemez. Onun için mümkünse ayakkabınızdan şampanya içmek istiyorum.
Nasıl olur <laughs> bilmiyorum. Hay Allah. Allah seni.
Şimdi önce bir şuna bir açıklık getirelim. Şimdi ben böyle psikoloğa geldim diye deli olmayayım değil mi ben? <laughs> Hayır İsmail. Tabii ki hayır. İnsanlar dönem dönem böyle böyle zorlu dönemler geçirebilirler. Bu dönemlerde senin yardım alman oldukça normal. İstersen şimdi seninle biraz çocukluğuna dönelim. Olur mu? Bana biraz çocukluğunu anlatabilir misin? Nasıl bir çocuktun? Yani mesela ne bileyim oyunlara alınır mıydın? Veya e, ortada sıçan oynarken mesela hep ortada mı olurdun? Eh, tabii canım şimdi ortada, ortaya da sıçtığım oldu tabii canım. Yani ya, hep ben sıç, sıçardım diye düşüneyim de meşguldüm aslında. Ya da benim pek oyunla oyunla işim yoktu. Ben okulda sınıf başkanıydım. Öğretmen pek severdi beni. Bir yola aman Üsmen Üsmen diye diye üstüme titrerdi yani. Ne günlerdi be. Bütün soruları ben çözerdim. Doğru diyorsun valla. Yerime bile oturamıyordum yani. Hep tahtadaydım. Hep tahtada. Hep tahtada. Hep tahtada.
Sene sonu geldiğinde, karnemle eve geldiğimde, babam vallahi sevinçten uçardı. Havalara zıplattı. Yanaklarından öperdi beni o karneyi verdiğinde. İşte böyle. Çok parlak bir çocukluğum oldu yani benim anlayacağım.
Anlıyorum İsmen, anlıyorum. Peki, peki ya gençliğin nasıldı? Nasıl geçti gençliğin?
Gençliğin demek yerine ergenliğin desen daha iyi olur bence. Çünkü ben hala gencim. Hala gencim. Bu ufak ayrıntıdan sonra kaldığım yerden devam etmek istiyorum müsaadenizle. Gençliğimde kendimi ben müziğe verdim. Pek sesim güzeldi yani benim etrafım şarkı söylerken kız doluydu. Taşardı etraf. Ben böyle söyledikçe onlar kendilerinden geçerlerdi. İspanyol meyhanesinde bir kadın çığlık çığlığa şarkı söylüyor. Belli yıkılmış bir kadın, hayli çirkin, hayli geçkin, ağlamaklı. Zayıf incecik yallı, incecik belli, kalın dudaklı. Nereye gidiyorsunuz be? Sesi bir tokat gibi patlıyor kulaklarımızda.
Ne kadar güzel İsmen, ne kadar güzel. Bunları sen anlattıkça inan ben çok sevindim. Fakat benim merak ettiğim bir şey var İsmen. Acaba bu anlattıklarının doğru olduğuna emin misin? Ha? Çünkü bazen çoğumuz doğru olmayan şeyleri kendi üzerimize mal etmeyi çok severiz. Hele, hele senin gibi İsmen, obezitesi yüksek bir şişko. Bu tip şeylere bayılır. Öyle değil mi? Böyle yalancı, dolancı bir şişko özellikle. Ha? <laughs> İsmen, arkadaşını sadece bir döner için, bir döner için satan bir şişko. Bir dönek. Yo yo, buna izin vermeyeceğim. Seni cezalandırmak zorunda kalacağım İsmen.
Eyvah be! Aha şimdi yandık işte. Aman! Ya bu psikolog değil, psikopat çıktı bu be. Aman ben ne yapayım şimdi? Ben ötenazi hakkımı istesem yeridir bak. Aman be! La tuttu kolumu bırakmıyor herif. La bırak, Batistuta. Tuttu fırıttı bırak. Galatasaray'ın başına gelmedi benim başıma gelen.
Hayır İsmen, hayır. Böyle bağırıp çağırıp dilenmeni istemiyorum, anlıyor musun? Dilenmek kötü bir şey İsmen. Ee, anlasana beni. Ben senin deniz kenarına gitmeni istiyorum. Ama güneşlenmeni istemiyorum. <laughs> Evet, güneşlenme. Aylan.
Anlayayım.
Evet İsmen. <laughs> Ben senin geceleri kumsalda yatıp ay ışığıyla bronzlaşmanı istiyorum. <laughs> Yıldızlar yaksın tenini.
Anlayayım, anlayayım da hepten, hepten manyadı bu pisicik be. Benim şurada bir kuru soğanımla bir yeşil biberim olacaktı. Yırtarsam bunlarla yırtarım ben. Ah, şunu saplayayım eline. Ah, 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 şunu da gözüne tutayım. Ah, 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 şöyle. Ah, bu sefer yırttık. Benden kaçamayacaksın Üsmen.